Hadi kursa gidelim ve bale öğrenelim. Hadi aslan, tembellik yapma. Başla bacaklarını açmaya. Of, yetişmiyor bacağım. Düşüp birden yere yapıştım. Bacaklarını iple çekelim. Onları güzelce esnetelim. Bacaklarım esnedi ama dayanamayıp pırtladım bir anda. Çok özür dilerim sizden. Yanlışlıkla oldu gerçekten.
Şimdi izle hareketlerimizi. Sonra da tekrar et bizi.
Evet, yapıyorum galiba. Bale ne zormuş ya. Kayak çubukları sayesinde bir daha düşmeyeceğim yere. Çubuğunu batırdın ayağıma. Çabuk soyunma odasına. Soyunma odasına gidince tanışıverdim bir örümcekle.
Hey aslan, merhaba. Sen nereden çıktın ya?
Sinek örümceği yakaladı. Sonra da uçup kaçtı. Hey sinek, döverim seni. Rahat bırak örümceği.
Beni ondan kurtardığın için sihirli iksir artık senin.
İksiri mideme düştüğü anda dönüşüverdim örümcek aslana. Artık bacaklarımı açabiliyorum. Her hareketi yapabiliyorum. Öğretmenim, bu arada çaydan tadabilir miyim acaba? Süper güçlerim sayesinde bale yapabilirim artık ben de.
Bu ne böyle be? Yaramıyor hiçbir işe.
Bir şey düşüverdi kafama. Ne işe yarar ki acaba?
Aa, şu renklere baksana. Sadece bir çöpmüş ya.
Bir popit buldum yerde. Popitler çok havalı bence.
Of, spor lastiğim yırtıldı. Nasıl geliştireceğim kaslarımı?
Sen hiç merak etme. Tamir edeceğim onu popitimle.
Oley be, süper oldu. Artık yapabilirim sporumu.
Hey, baksanıza aslan amcaya. Taşıyamıyor tuğlaları yukarıya. Ona yardım etmeliyim. Popitle bu işi çözebilirim. Onu lastik gibi bağlayınca tuğlaları fırlatabiliriz yukarıya.
Bu taktik süpermiş be. Yorulmayacağım bundan böyle.
Aa, yazık domuz amcaya. Tekeri patlamış galiba. Biraz popit rendeleyelim. Lastiği popitle değiştirelim.
Tekere bak, hep renkli. Artık sürebilirim bisikletimi.
Popitler çok havalı. Aslan polis sokaklarda. Kitabın ne işi var burada? Girince kitabın içine bir oyuncak ev çıktı önüme.
Plastik suda yıkanamazsın ki. Sana gerçek su vereyim mi? Dökünce suyu küvete, her şey eridi birdenbire.
Hey uykucu, uyansana. Her yeri pisletmişsin baksana.
Of, çok özür dilerim. Şimdi her yeri temizleyeceğim. Saç kurutma makinesiyle kuruttum her yeri güzelce. Evet, işte bitti.
Ama ellerin hala kirli.
Kıyafetime sileyim bari.
Ama öyle olmaz ki.
Perdeye sileyim o halde.
Hey, deli misin sen be? Gidip ellerini yıkasana.
Aa, bu gelmemişti aklıma. Bak nasıl temiz ellerim.
Tertemiz olmuş, aferin.
Misafirlerimiz geldi. Yiyelim leziz yemekleri. Amanın, o da nesi? Kokuşmuş buzdolabının içi.
Yiyecekleri korumalıyız.
Acilen buz bulmalıyız. Yukarı gidiyoruz dele dele. Orada buz vardır bence. Geçit yapıp geldik yanına. Bize buz verir misin acaba?
İstemen yeter dostum. Buzu hemen gönderiyorum.
Bir şey geliyor kanaldan aşağı. Ay, bayağı da soğukmuş ya. Şimdi sebzeler soğuktalar. Artık asla bozulmazlar. Sepet hazırladım karadama. Götürebilir misiniz acaba?
Sepet çok ağır geliyor. Araba hareket etmiyor.
Aklıma bir fikir geldi. Madem arabanın gücü yetmiyor, zekamız ne güne duruyor? Su kaynayınca aşağıda fırlatacak sepeti yukarıya.
Çok teşekkürler hepinize. Bayıldım ben bu sepete. Ben de onlara sürpriz yapayım. Leziz bir şeyler hazırlayayım. Birleştireyim buzu ve meyveyi. Bu dondurma çok lezzetli.
Buzlu bir şeyler geliyor ve çok leziz görünüyor. Ay, durduramıyorum kendimi. Bu dondurma çok lezzetli. Teşekkürler Karadam.
Yolculuğa çıkmaya hazırız ama rötar yapmış uçağımız. Oturayım bari şuraya. Of, çok yorulmuşum ya.
Yürüyen merdivenlere bayıldım. Hadi gidip orada oynayalım.
Yukarı aşağı koşturalım. Merdivende hoplayıp zıplayalım.
Hey, ne yapıyorsunuz orada? Çabuk inin aşağıya. Orada oynamak tehlikeli. Of, birden uykum geldi.
Baban uyuduğuna göre devam edebiliriz eğlenmeye. Kaymak çok keyifli. Hey, merdiven çekiyor bezimi.
Hemen kurtaracağım seni. Of ya, çıkamıyorum ki. Acil fren tuşuna bastım ve Orki'yi kurtardım. Galiba bozduk merdiveni. Orki ise kaybetmiş bezini.
Hey, gülmesene ya.
Beyefendi, baksanıza şuraya. Çocuklar merdiveni bozdular.
Bence bir yanlışınız var. Baksanıza, oturuyorlar usluca.
Merdiveni bu bez bozmuş ama. Size ceza kesmek zorundayım.
Gerçekten çok kızdım. İşte sizin cezanız.
Robot zırhım tamamlandı. Şimdi uçma zamanı. Havada hıp hızlı giderim. Bulutlar kadar yüksekteyim. Bir kuş yardım istiyor. Çünkü yumurtası aşağı düşüyor. Hadi robot, son hız aşağı. Son anda yakaladım yumurtayı. Yumurtayı yuvaya geri koyalım.
Sağ ol aslan, minnettarım. Aslan, aslan, yardım et bana.
Sizin için ne yapabilirim acaba?
İneğim dağın tepesine çıktı. Sonra inemedi, orada kaldı.
Sen meraklanma teyzeciğim. Şimdi ineğini indiririm.
Evladım, teşekkürler sana.
Kabağım da ne güzel ya. Eyvah! Kabak düştü kamyondan.
Hey, çekil yoldan.
Ben yürürüm. Me, me.
Küçük kuzu tehlikede. Hemen ona yetiştim. Dev kabağın önüne geçtim. Amcaya kabağını geri verelim.
Süper aslan, teşekkür ederim.
Spor arabama bakın hele. Keşke girebilseydim içine. Acaba nasıl girebilirim? Tabii ya, kilo vermeliyim. Aynadan sektireyim sihrimi. İşte küçücük oldum. Yuppi! Hadi şimdi basalım gaza. Hiçbir şey yetişemez hızıma. Uçuyorum koltuğun üstünden. Çok hızlıyım gerçekten. Rüzgardan bile hızlıyım. Şu treni yakalayacağım. Tüm odalardan geçtim. Şimdi de mutfağa gidelim. Annem korktu beni görünce. Yağ dökülüverdi her yere. Eyvah! Tekerlerim kayıyor. Araba kontrolümden çıkıyor. Kaçmaya çalışıyorum ama galiba çarpacağım dolaba. Olamaz! Sonum geldi. Oh be! Babam kurtardı beni. Bu macera bana yetti. Hadi durma, büyüt beni. Ne kadar da hızlıydım ama.
Bir sürü dondurma yaptım. Duvarımı onlarla kapladım. Hey arkadaşlar, merhaba. Hadi yiyin birer dondurma.
Yeti amca, teşekkür ederim. Ama dondurmamız var bizim. Yeti amca, güle güle.
Bir ayı çıktı önümüze. Ayı çok sinirlendi. Al, bu sakinleştirir seni.
Çok lezzetli bu dondurma. Başka var mı acaba?
Hadi atla arabaya.
Ayı kardeş, merhaba.
Şimdi dondurmaya başlayalım. Önce makineyi çalıştıralım. Meyvelerin suyu çıkınca dolduralım onları kalıplara. Sonra onları çıkartalım ve dama sahasına koyalım.
Kim yerse diğerinin taşını ağzına atar leziz dondurmayı. Herkes kuralları anladı mı?
Yiyeceğim tüm dondurmalarını.
İşte oyun başladı. İlk dondurmayı ayı kaptı. Oyun çekişmeli gidiyor. Herkes sırayla dondurma yiyor. Evet, öne geçti ayı. Rakibinin tek taşı kaldı.
Son dondurmayı kaptım. Oley, ben kazandım.
Beni güzelce yendin. Dondurma kupasını hak ettin.
Şu ilerideki şey ne acaba? Ekmek hamuru mu o yoksa? Delinmiyor ki bu. Başka bir yol yok mu? Hadi hamurun kaynağını bulalım. Önce Orki'nin evine bakalım.
Hamurdan kurtarın bizi.
Aklıma bir şey geldi.
Yapalım bir makarna makinesi. Hemencecik temizleyelim evinizi. Hadi dolduralım makineyi. Akşam makarna yiyeceğiz gibi.
Çabucak makineyi başlatalım. Yanlış bir şey yaptım sanırım.
Babacığım, o iş öyle olmaz ki ama. Yavru aslan, matkabı kullansana.
Kolu çevirince hızlıca leziz makarnalar çıktı anında.
Pişti bile makarnalar. Dikkat edin, çok sıcaklar.
Çok lezzetli.
Bunun tadı güzel değil ki.
O zaman şöyle yapalım. Makarnaya biraz renk katalım. Biraz yeşil, biraz turuncu. Nasıl? Şimdi güzel oldu mu?
Vay! Rengarenk oldu. Tabak da ağzına kadar dolu. Küçük Orki, ağlama. Baksana şu makarnaya.
Bu rengarenk makarnalar güzelce karnımı doyuracaklar.